Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hayati, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkamda da görmüş olduğunuz gibi Yarına Tek Bilet filmini inceleyeceğiz. Şimdi şöyle oldu arkadaşlar, bu film az önce saat onda vizyona girdi ve şu an saat on biri kırk dört geçiyor. Film bir buçuk saatlik bir film, yani on beş dakika önce bitirdim filmi. Şimdi şöyle anlatayım. Filmi acayip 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 gözümde büyütmüşüm. Bunun farkına vardım. Filmi az önce Doğan ve Berke ile beraber izledik. Şu an hatta onlar da kamera arkasındalar. Ses mes istemiyorum. Hiç ses çıkarmayın arkadaşlar. Şimdi e, size şöyle anlatayım. Film Dilan ve Metin'den oluşan bir film. İki oyuncusu var. Filmin başında oyunculuklar iğrenç diyebilirim. Çünkü neden? Şimdi ben bu arkadaşları seviyorum normalde ama filmin başındaki oyunculukları gerçekten iğrenç. Benim bir tane filmim var, bilmiyorum biliyor musunuz? Kısa film. Şuralarda bir yerlerde koyarım unutmazsam. Boş Gezen diye. Hatta Doğan da oynadı o filmde. <laughs> O filmdeki benim oyunculuğum gibi oyunculukları. Yani mesela şöyle oluyor. Ben o filmde nasıl oynadım? Çok yapmacık bir şekilde oynadım. Hani ben konuşuyorum, susuyorum. Sonra karşımdaki konuşuyor. Karşımdaki konuşuyor, susuyor, ben konuşuyorum gibi. Aynı öyle yani. Çok böyle kötü bir oyunculukla oynamıştım. Filmin başı öyle. İlerleyen zamanlarda böyle bir aksiyona falan giriyor ama sonu gene berbat. Film olmamış. Şimdi filmin spoiler bölümüne gelecek olursak filmin biraz konusunu anlatayım. Şu an bütün cam çerçeve her şey açık. Softbox'ları kurmaya üşendiğimiz için kusura bakmayın. Ee, inşallah mikrofon dışarıdaki sesleri almıyordur. Şimdi e, bu arkadaşların birbirinden haberi yok. Bir trende tanışıyorlar. Ve eski sevgililerinin düğünlerini basmaya gidiyorlar. Spoiler'a girer mi bilmiyorum. Fragmanda da zaten gösteriyor olabilir ama spoiler'a girerse helal edin diyorum arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar düğünü basarken, pardon düğünü basmaya gittikleri e, trende birbirleriyle tanışıyorlar. Ama e, tabii düğünü basacaklarını söylemiyorlar. Eski sevgilisi olduklarını söylemiyorlar. İşte tanışma vesaire vesaire konu biraz ilerliyor filan falan. Ondan sonra e, yani işler biraz karışıyor. Özellikle Metin biraz Dilan'a yürüyor filan. Dilan yüz vermiyor filan. Ondan sonra filmin sonuna doğru baktık Dilan da yüz vermeye başlıyor. Klasik bir aşk filmine dönüyor. E, filmi gerçekten beğenmedim. Bu arada e, ben Türk filmlerini normalde hani çoğunu beğenirim en azından. Beğenmesem bile hani teşvik olsun diye beğendim derim. Ama ömrümde ilk defa bir filmi beğenmedim diyebilirim Türk filmi olarak. Çünkü gerçekten berbat arkadaşlar. Acayip berbat bir film. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim size. Netflix bu filmi nasıl kabul etmiş farkın, ya beynim almadı. Ya konuşamıyorum şu an, cümle bulamıyorum abi. Çok berbat bir film. Gerçekten izlemeyin, izletmeyin falan diyeceğim. Şimdi olmayacak. Yani şunu diyebilirim size. Hani merak ediyorsanız en azından açabilirsiniz. Ama filmin her şeyini eleştirmeyeceğim. Ee, şimdi trende çekilen bir film.
Trende çekildiği halde bile hani en azından başını saymazsak güzel bir çekim olmuş. Hani o açılar olsun vesaire olsun. Hani o amatörlük var biraz başında ama sonra profesyonelliğe geçen bir film olmuş. Onu beğendim. Onun haricinde filmdeki müzikler gene efsane. O Türkiye'yi anlatan müzikler, o Türkçe müzikler, o poplar, işte eski müzikler, yeni müzikler filan falan. Ee, onun haricinde başka ne söyleyebilirim film hakkında diye düşünecek olursam e, şey var mesela, e, bizim <laughs> kültürümüzü yansıtan bir şey var. Alkol almaya çalışıyorlar. İşte saat onu geçti, alkol veremiyorum filan diyor adam. Ondan sonra hadi abi filan falan deyip alkolü alıyorlar. İşte alkol de gene burada reklam olmasın ama Efes Pilsen, şaşırdık mı? Tabii ki hayır. Onun haricinde Türkiye'yi anlatan işte zaten tren yani abi, tren. Ha evet, İzmir'e gidiyorlar, boyoz yiyorlar. Doğan arkadan <laughs> spoiler verdi bana. Yani İzmir'i de anlatmış biraz biraz. Ondan sonra İzmir Alsancak sahilde falan dolaşıyorlar. Ondan sonra işte yani kültürümüzü yansıtmış ama konu olarak güzel bir konu olsa da yani bilmiyorum neden olmuş. Oyuncular aslında gerçekten iyi oyuncular, iyi oynayan oyuncular ama bu film olmamış arkadaşlar. Nasıl diyeyim size? Yani film akmıyor. Hani filmin çoğu zamanında elimde telefonla Instagram'da dolaştım. Yani çok bir şey demek istemiyorum çünkü linç yiyeceğime eminim şu an. Yüzde yüz eminim. Çünkü bu videoyu bugün paylaşacağım. Hani belki de ilk paylaşan ben olacağım bu filmle ilgili. Film işte incelemesidir vesairesidir. Yani linç yemek istemiyorum. Filme bir bak, ya bakın hani bir göz gezdirin en azından, atlaya atlaya izleyin. Ama filmin başı gerçekten aşırı sıkıcı. Sonlara doğru izlenebilirlik seviyesine biraz da olsa geliyor. Ama yani film gerçekten olmamış arkadaşlar. Hani kızma gücenme yok. Linç yersem de yiyeyim artık, ne diyeyim yani. Bu film izlenir mi izlenmez mi konusuna gelecek olursak bu film izlenmez veriyorum. Yani yapacak bir şey yok. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve sosyal hesaplarımdan beni takip etmiyorsanız aşağıda sosyal hesaplarım var. Takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.